Kuru hindi sevmeyen ama yılbaşı sofrasından da vazgeçemeyenler, bu tarif tam size göre. Öncelikle yaklaşık beş altı kiloluk bir hindi ile başlıyoruz. Hindimizi tuz, karabiber ve en sevdiğiniz baharatlarla güzelce ovuyoruz. Şimdi gelelim iç pilavına. Küp küp doğranmış ekmekleri, soğanı, kerevizi, elmayı ve biraz da ada çayını kavurup karıştırıyoruz. Bu karışımı hindimizin içine dolduruyoruz ama çok sıkıştırmamaya dikkat edelim. Hindimizin üzerine eritilmiş tereyağı sürüyoruz. Fırını yüz altmış derecede ısıtıp hindimizi yaklaşık üç buçuk saat pişiriyoruz. Arada sırada üzerine kendi suyundan gezdiriyoruz. Ve işte karşınızda mükemmel iç pilavlı hindi, sulu ve lezzetli. Mutlu yıllar, afiyet olsun.